Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte profiterol hazırlayacağız. Görüntüsüyle ve lezzetiyle şahane bir tarif. Profiterol için gerekli olan malzemelerimiz 2 su bardağı süt, 1 paket çikolata sos, 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı su, 125 gram margarin, 4-6 adet yumurta. Tarifimiz için ilk olarak çikolata sosu hazırlıyoruz. Tencerenin içine almış olduğumuz 2 su bardağı sütün üzerine çikolata sosu döküyoruz ve karıştırıyoruz. Ocağa alıp kaynayana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra 2 dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyoruz. Profiterol hamurunu hazırlamak için ilk olarak tencerenin içerisine margarini ve suyu alıyoruz. Ocağa alıp erimeye bırakıyoruz. Margarinimiz eridi. Şimdi içerisine 1,5 su bardağı unu ekliyoruz. Hamuru sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karıştırırken tek bir parça hamur haline gelene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Yaklaşık 3-5 dakika kadar pişirmeniz yeterli. Piştikten sonra bir 15 dakika kadar soğumaya bıraktım ve teker teker yumurtaları ekleyerek çırpıyorum. Mikser kullanmak istemiyorsanız kaşıkla da yapabilirsiniz. İkinci yumurtamı da ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Yumurtalarım küçük olduğu için ben 6 adet yumurta ekledim. Siz de kontrollü bir şekilde ekleme yapın. Ve profiterol hamurum hazır. Gördüğünüz kıvama gelene kadar yumurta eklemesi yapabilirsiniz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine 2 tatlı kaşığı ile birlikte hamurlarımı alıp koyuyorum. 190 derecelik fırında 30 dakika kadar pişirdim. Her fırının pişirme süresi aynı olmadığı için kontrollü olarak pişirmenizde fayda var. Soğuyan profiterollerin içerisine hazırlamış olduğum pastacı kremasını dolduruyorum. Pastacı kreması tarifimi de videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Siz isterseniz profiterolleri bıçak yardımıyla ikiye bölerek de kremasını doldurabilirsiniz.
Hepsini kremayla doldurdum. Şimdi üzerine hazırlayıp soğuttuğum çikolatalı sosu gezdiriyorum. İster porsiyonluk, ister büyük bir kapta servis edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Profiterol tarifimi beğendiyseniz diğer videolarıma da mutlaka göz atın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.